Sosyal medya geçtiğimiz hafta çok hareketliydi. Ünlülerin eğlenceli videoları, ilgi gören fotoğrafları ve ilginç paylaşımlarını sizler için bir araya getirdik. İşte sanal alemden yansıyanlar.
You shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like damn.
Melis Sezen'in asansör dansı, Kıvanç Tatlıtuğ'un kas şovu, Serenay Sarıkaya'nın Seul'ü sallayan olay tarzı, Taze Aşıklar Birce Akalay ve Hakan Kurtaş'ın deniz sefası. Ünlü isimlerin sosyal medyaya damgasını vuran paylaşımları geliyor. Hafsanur Sancaktutan doğum gününden bu sevimli videoyu yayınladı. Burcu Özberk'in sevimli köpeğiyle dans ettiği anlar sosyal medyada çok beğenildi. Yasemin Şefkatli ve İdo Tatlıses çifti ikiz bebekleri İbrahim Ayel ve Sinan Emir'in odasını yayınladı. Sinem Kobal, kızı Lali'nin kendisine hediye ettiği kolyeyi takipçileriyle paylaştı. Yeni aşıklar Birce Akalay ve Hakan Kurtaş deniz sezonunu erken açtı. Bodrum'da denize girdikleri anları yayınlayan çifte sosyal medyada beğeni yağdı. Melis Sezen sabah enerjisi hadi bakalım notuyla asansörde ayna karşısında dans ettiği anları yayınladı. Kıvanç Tatlıtuğ spor yaptığı anları yayınladı. Yakışıklı oyuncunun spor videosu sosyal medyaya damgasını vurdu.
Gelelim haftanın en çok konuşulan pozlarına. Hadise Londra tatilinden leopar ceketli paylaşımlarıyla sosyal medyayı salladı.
Gives me sleepless nights. It's a million times when he jerk give. And my red eyes.
Hande Erçel siyah elbisesi ve gözlükleriyle bu ayna videosunu yayınladı. Güzel oyuncunun bu tarzına sosyal medyada çok cool yorumları yapıldı. İşbirliği yaptığı markanın daveti için Seul'e giden Serenay Sarıkaya önce siyah kapüşonlu tarzıyla, sonrasında beyaz kürk görünümlü ceketiyle Seul'ü salladı. Fahriye Evcen'in sevimli oğlu Kerem'le verdiği pozlar çok beğenildi. Sevimli Kerem'in abisi Karan'a benzerliği dikkat çekti. Demet Özdemir yaptığı paylaşımda kazak, şort ve botlu tarzıyla olay yarattı. Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Sıla Türkoğlu dergi pozlarıyla göz kamaştırdı. Bir dergi çekimi için kamera karşısına geçen Melisa Döngel verdiği iddialı pozlarla çok konuşuldu.
I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch.
Yasemin Özilhan ayna karşısında verdiği pozlarda birbirinden farklı tarzlarıyla dikkat çekti.